Artık geleceğin sembolü şey, hoşuna gitsin gitmesin.
Ya.
Bununla birlikte kendi kaderini şekillendirme imkanı geliyor.
Ya çok garip bir şey oluyor. Bir an şu robotun içine girdiğimizde çok garip bir şey oldu. Dur sesi de kapatayım bari. Ya voltluyum, şeyde kaldım ya. Nasıl sabitleyeyim müzik. Şey, garip bir şey oldu. Aa, cıvıltı seslerim. Suzanna. Ya dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Aa. Ne oldu şimdi? <laughs> O kadar deli olacağımıza rağmen. Bir de iki yüzden geriye saymıştı. Hatta üç yüzden. Dur şurada Volt yeri var. Hadi ben kaçar Volt yerine. Allah. Şuraya. Garip sesler geliyor ama... E, Flame Ankası nerede burada? Flame Ankası nerede? Aha. Gossip Girl. Morgana'nın yeni rakibi Wolf takımında Rain ve sadık dostu Zappy olacak. Morgana seni televizyonda görmüştük sanki. Gevezeliği kez işimize bakalım. Vay, birileri bugün biraz asabi. Gossip Girl işe başlıyoruz, hadi bakalım. Harika Zappy, sıra bizde. Aptallık etme Mat, hadi. Salon Zappy. Oh. Demek ses buradan geliyormuş. Olamaz, emri geç verdim. Pekala, sırada kim var? Ben! Ben! Çok güçlüler. Morgan durduramıyor. Sıraya gibi Flame takımından Flame ve sonra Flame mi? İşte bu olsa hadi Flame. Of, bu kadar bağırmaya gerek yok. Özür dilerim, rakibim bu kadar hassas olduğunu bilmiyorum. Hassas kimmiş göreceğiz. İşler iyice karışıyor millet, başlayın. Hadi Mert.
Bu kurt gerçekten çok güçlü. Hadi Flame saldır. Harika. Med öyle değil mi Med? Haha. Bu kadar yeter. Olamaz, bu da ne? Üçte üç. Morgana rakip tanımıyor ve finale yükseliyor. Ve son yarışmacı Sky ve sadık dostu Cosmo. Sky, sonunda sıra bende, bunu iple çekiyorduk. Hmm, nihayet. Aa, Sky geldi. Bekle, seni tanıyor muyum? Sadık dostun boyundaki o şey ne? Hadi başlayalım. Savaş başlasın. Hadi. Bu sadık dost cidden güçlü. Hadi Mert saldır. Cosmo savunma yap. Bu kurt büyük sorun olacak. Savunma mı korkak? Onu dinleme hadi Cosmo. Yeter, yeter, yeter artık, işte bu. Beni hatırladın mı Sky? Ha? Olamaz, bu sesi bir yerden tanıdığımı biliyordum. Bu da nerede bu hakem? Bana bakmayın, bu saçmalık. Hadi Matt. Hileci. Ama ha ha ha, kimse bunu durduramaz. Bu savunma ben kazanacağım. Kim bana meydan okumak istiyorsa gelsin. Geri dön. Ah, sadık dost çok güçlü. Buraya gel dedikoducu kız arkadaşlar, birleşip Glitch'i yenmeliyiz. Hangi takımda olduğumuzun bir önemi yok. Güçlerimizi birleştirelim ve onları yenelim. Evet. Gerçek bir tehditle karşı çıkmalıyız. Evet. Ama ben başka bir şey yapamıyorum. Hoşçakalın. İşte bu, herkese bol şans. Bu sağlıkta savaşları başladı. Yok artık yani. Yani ım, ne? Bir dakika, az önce çok mu eğlenceliydi? Yaşasın. Dırıdın dın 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 dırıdırıdın dın dın dın. Başar. Başarılar. Herkes dikkat. Herkes hazır mı? Yarışta herkese iyi eğlenceler. Ama bunun tekrar olmasını istiyorum. O yüzden çıkıp tekrar gireceğim dostum.
Ama ya kaçırırsam? Neyse bir şey olmaz. Dur bir dakika. Bir dakika ya. Demek bu yüzden Sky ağlıyordu. Du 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 du. Neyse ben tekrar oynamaya gidiyorum. Sky. Bak benim adım Sky. O yüzden o yüzden senin için bu yarışı kazanacağım. Tabii tekrar olursa. Hadi bay bay. Tut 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 tut. Hadi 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 tekrar olsun, tekrar olsun, tekrar olsun lütfen. Of ya.
Dun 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 dum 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 dum. Evet. Şimdi tekrar gidiyoruz o yere.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın. Suzanna nerede acaba? Do, si, do, la. La, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, fa, la, do, re. Re, sol, fa, sol, mi, sol, fa, sol, re, do, si, la, sol, fa, sol, la. Re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, si, re, sol, fa, sol, re, sol. Yok. Neyse.